Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 8. sınıfların fen bilimleri dersinin 1. dönem 2. yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Hadi o zaman hemen başlayalım. Doğru yanlış sorularıyla başlıyoruz. Dünyayı paralel olarak iki eş parçaya böldüğü varsayılan hayali çizgiye ekvator denir. Evet arkadaşlar, iki eş parçaya bölünüyor. Güney yarımküre ve kuzey yarımküre olmak üzere doğru diyoruz. Mevsimler dünyanın kendi etrafındaki dolanımı sonucu oluşur. Yanlış arkadaşlar. Mevsimler dünyanın güneş etrafındaki dolanımı sonucu oluşur. Hava daima basıncın yüksek olduğu yerden basıncın düşük olduğu yere doğru hareket eder. Yani rüzgardan bahsediyor arkadaşlar. Evet, rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur. O yüzden doğrudur diyorum cümleme. Genetik etkenlerle oluşan özelliklerin canlının dış görünüşüne yansımasına fenotip denir. Evet arkadaşlar, dış görünüş yani fiziksel görünüşe fenotip diyoruz. O yüzden doğru. Etkisini her zaman gösteren alellere çekinik, resesif aleller denir. Arkadaşlar etkisini her zaman gösteren alellere baskın yani dominant aleller diyeceğiz. O yüzden yanlış. Mutasyonlar hem vücut hem de üreme hücrelerinde gerçekleşebilir. Doğru. Hatta şunu da ekleyeyim. Mutasyonlar vücut hücrelerinde olursa nesilden nesile aktarılmaz. Ama üreme hücrelerinde gerçekleşirse mutasyonlar nesilden nesile aktarılır. Birim yüzeye etki eden dik kuvvet basınç olarak tanımlanır. Basınç P harfiyle gösterilir. Birimi ise Pascal'dır. Bu bilgilerin hepsi doğru. Katıların basıncı zemine temas eden yüzey alanları ile doğru, uygulanan kuvvetin büyüklüğü ile ters orantılıdır. Arkadaşlar ben burada formülden göstermek istiyorum size. P eşittir F bölü A. Yani yüzey alanlarıyla bakın çarpım durumunda olacağı için yüzey alanlarıyla ters orantılı. Doğru değil. Uygulanan kuvvet ile ise kuvvet arttıkça basınç artar. Doğru orantılı olması gerekiyor ama burada tam terslerini vermiş. O yüzden bu cümlem yanlış. Çürüme, küflenme ve paslanma gibi olaylar maddelerde kimyasal değişimlere neden olmaktadır. Evet arkadaşlar, bu olaylar kimyasal değişimlere örnektir. O yüzden doğru diyeceğim. Periyodik tabloda toplam 18 tane periyot vardır. Yanlış arkadaşlar. 7 tane periyot vardır. 18 tane grup vardır.
Devam ediyorum burada test sorularımla. Birinci sorumuz şöyle gözüküyor mu? Evet. Yukarıda verilen durumlar hangi seçenekte doğru sıralanmıştır? Bukalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi. Yani bulunduğu ortama adaptasyon yapmasıdır. O yüzden bir adaptasyon olacak. Pardon, şu değil. Mutasyon değil, modifikasyon değil, adaptasyon. Spor yapan insanların kaslarının gelişmesi. Yani çevreyle değişen ve geçici bir süre ve tekrar eski haline gelebilen bir özellik olduğu için modifikasyon diyorum. Sadece dış görünüşte meydana geliyor. Polidaktil olarak da bilinen altı parmaklık mutasyonel bir hastalıktır. Cevabımız Denizli olacak. İkinci sorum. Su dolu bir kapta bulunan delikler tıkaç ile kapatılmıştır. Tıkaçlar aynı anda açıldığında K deliğinden fışkıran su en hızlı, M deliğinden fışkıran su ise en yavaştır. Verilen ifadeye göre bu kap aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar kaplarımızda en derindekiler, K deliğinden fışkıran su en hızlı. O kadar derinlikte olsun ki bu deliğim en uzağa fışkırsın. Çünkü derinlik arttıkça sıvı basıncı artıyordu. O zaman K en derinlerde olacak. Bakalım K en altta olacak. Burada en üstte, burada ortada, burada da en üstte. K en altta, derinliği en fazla olduğu için buradaki fışkırma en hızlı olacak. M deliğindeki ise en yavaştır. Bakın M deliğinin yukarıdaki sıvı basıncı şurası, derinlik az. O yüzden az bir fışkırma olacak. O yüzden cevabım nedir? Denizli. Üçüncü sorum. Kuzey Yarımküre'de en uzun gece aşağıdaki tarihlerden hangisinde yaşanır? Kuzey Yarımküre yani bizim bulunduğumuz bölge. Biz en uzun geceyi hangi mevsimde yaşıyoruz? Kışın. Kışta hangi tarihe denk gelir? 21 Aralık. Devam ediyorum dördüncü sorumla. Yukarıdaki numaralandırılmış fiziksel değişimle ilgili aşağıdakilerden hangisinin yazılması yanlış olur? Fiziksel değişim örnekleri. Petrolün damıtılarak akaryakıta dönüştürülmesi. Damıtma olayı kimyasaldır arkadaşlar. Mumun fitilinin yanması kimyasal. Odundan talaş elde edilmesi fiziksel. Buğdayın un haline getirilmesi fiziksel. Bakın mumun fitilinin yanması, yanma olayları kimyasal değişimdir. O yüzden fiziksel değişime yazamayız.
Beşinci sorum. Yukarıda verilen boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? İnsanlar tarafından canlılar arasındaki üstün organizmaların seçilerek üretilmesine ve bunların kontrollü olarak geliştirilmesine nokta nokta denir. Bakın arkadaşlar, seçilerek, yani bir seçilim var. Peki bu seçilim nasıl? İnsanlar tarafından yapılıyor. İnsanlar tarafından yapılan şeylere biz ne diyorduk? Yapay diyorduk. Ve seçilim olayı var. Birleştir kelimeleri yapay seçilim olacak. Cevabım Ceyhan. Altıncı sorum. İki heterozigot gen çaprazlandığında, şimdi arkadaşlar heterozigot gen melez demektir. Yani biri büyük biri küçük harf olacak. Hangileri oluşabilir genotiplerinden? İki heterozigot geni yazalım. Melez yani biri büyük biri küçük a. Büyük A, küçük a. Çaprazlayalım. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük a, büyük A, küçük a, küçük a, küçük a. Hangileri oluşabilir? Homozigot çekinik yani saf çekinik. Saf çekinik budur arkadaşlar. O yüzden oluşabilir. Heterozigot baskın. Heterozigot baskın yani melez baskın. Bakın baskın harften dolayı bunlar baskın olmuş oluyor. Melez baskın var. Homozigot baskın. Homozigot saf, baskın büyük harf. Budur. Buna da oluşabiliyor. O yüzden cevabım 1, 2, 3. Hepsinin oluştuğunu söyleyeceğim.